Merhaba arkadaşlar, ben Ensar.
Ben Eren Batu.
Bağırma lan içeriden annem.
Ben Eren Batu.
Anneannem var. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Eren Batu tutturdu. Ben harika bir sihirbazlık numarası yapacağım. Bu arada Halil.
Halil konuş. Halil konuş. Abi ben, abi beni S E M E O A.
Abi beni
Abi beni dövdüler. Abi beni dövdüler. Ensar'ı ben öldürdüm. Tamam mı? Ensar'ı ben öldürdüm.
Ha arkadaşlar bu arada öldüm dirildim sonra. <laughs> Bu Halil yüzünden onun için Halil'e bir tekme. Eren çek benim. Ha, elini çekiyor mu? Görüyor musun? Görüyor musun?
Bir dakika tut öyle. Bismillah.
Heh, görüyor musun? Çekiyorsun değil mi Eren?
Aha.
Gözüküyor. Evet.
Tam iyi.
Oğlum atma bak. <laughs> Hadi. Tekmeyi atıyoruz. Bir, iki, üç. Halil yürü git. Tamamdır. Tamam. Evet arkadaşlar, Eren bize sihirbazlık gösterisini yapsın bakalım. Tutturdu ki ben bunlarla sihirbazlık yapıyorum. Bunlardan nasıl sihirbazlık yapılır? Arkadaşlar bu arada bunlarla video çekmeye çalıştık. Ama maalesef olmadı.
Ama boşuna bir tane korku oyunu çektik.
Yani çekmedi. Ya öyle bir korktum ki. Allah bu arada ezan okunuyor.
Bak. Görüyorsunuz değil mi?
Evet. Bir dakika yap. Eren'in parmağını gördünüz şu şekilde.
Şimdi. Bunu görüyorsunuz değil mi?
Şunu da bakın. Şöyle bakın.
Şimdi.
Tamam, kapattık kapağı. Evet, ne olacak? Şu an Eren'in elinin sıkışması lazım. Aç Eren bakalım.
Şimdi.
Şurayı aç bir.
Bir dakika. Şimdi.
Ve gördüğünüz gibi parmak hala burada.
Şimdi.
Bakalım. Bakalım gösterinin sırrı. Yap. Düt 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 düt. Dur dur aç burayı, izleyiciler de gösterinin sırrını, sırrını anlasın. Bir dakika. Efendim anneanne. Tamam. Anneannem de arkadaşlar, kusura bakmayın. Evet, gösterinin sırrını öğrenecekler. Bir dakika. Ve gördüğünüz gibi hiçbir şey yapmadan itiyor parmağı. Ve parmak orada kalıyor. Yani hiçbir şey olmuyor.
Aslında bazen onlar, onların üstünden geçiyor böyle.
Evet arkadaşlar, böyle oluyor.
Yani hiçbir şey oluyor.
Yani parmakları
Parmağım böyle duruyor. Kahve içiyor.
evet böyle. Bu arada Eren bana otuz beş liraya mı almıştın sen?
Evet.
Arkadaşlar nereden almıştın?
Can da.
Canda. Canda'dan otuz beş liraya böyle V R box aleti alabilirsiniz. Çok işinize yarıyor.
Evet arkadaşlar, şu an <laughs> aynayı çekiyorum, özür dilerim. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Az sonraki yani az sonra çekeceğimiz video odamın turu olacak. Oda turu vlogu çekeceğim. E, zaten bir şey çektik, video çektik, koyduk ilk videoya YouTube'da. Görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın, sağlıkla kalın.
Ve Roblox denemeye çalışacağız yine.
Ne olur. <laughs> Şey arkadaşlar, bu arada video videoların devamlı gelmesi için videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Görüşürüz.